Bak dostum, sen demiyor musun? İnsanlar demiyor mu? Reenkarnasyon var mı yok mu? Ee, tek tanrılı dinlere göre yok falan diye bir anlam çıkarıyorlar. Kimileri de o anlamı çıkarmıyor. Reenkarnasyon var diyor. Uzak doğu dinlerinde zaten var. Peki sentez yapalım hadi gel. Şimdi öbür dünya deniyor. Öbür dünya değil mi? Şimdi sen bir önceki yaşamına göre bu yaşamında zaten öbür dünyada olmuş olmadın mı? Öbür dünyada ne yaşayacağını önceki dünyandaki ektiğin tohumlarla bu dünyada yaşamını belirledin değil mi? Öyle değil mi? Peki bundan sonraki dünyada ne olacak? Şimdi insanlar diyor ki sonsuzluk. E sonsuzluk bilincin içerisinde kanatlanıyor diyoruz. Ama onu bilmiyor. Çünkü bilincinin farkında değil. Bilincinin ölümsüzlükle buluştuğunun farkında değil. Sonsuz yaşamın farkında değil. Bu yüzden de ne oluyor? Ne oluyor? Bilincinin ve ölümsüz doğasının, ruhsallığının, ruhun ölümsüzlüğünün farkında olmayınca, ruhu da reddedince ne oluyor? Öbür dünyada, umut öbür dünyada. E ne oluyor? Bunun farkına varmadığı için tekrar doğuyor. Ve aynı şeyleri tekrar yaşıyor. Belki bir adım ileride. Ama karmaları var. Mesela günah işlemek nedir? Sürekli aynı yanlışları yapıp durmak. Yüzleştirildiği halde yüzleşmemek. Ne oluyor? Bir daha doğuyor. Aynı şeyleri tekrar tekrar önüne seriyor herkes, değil mi? Yüzleşene kadar. Yüzleştiğin zaman enerji denklemi ne oluyor? Farkındalığa uyanıyor. Öğretiyi alıyor, öğreniyor. Sonra bir sonraki basamağa geçiyor. Cennet basamakları diyor ya. Cennet ve cehennem basamakları. Şimdi burası neresi olmuş oluyor? Burası aynı anda hem cennet hem cehennemin olduğu ama aslında da bir yandan da araf olan bir yer oluyor. Peki bunların ötesinde bir daha dünyaya gelmemek üzere bir cennet var mıdır? Asıl soru burada. Buraya kadar olanın da bu şekilde olabilir. Mesela on dört on beş tane yaşam. Bana paralel evrende on dört defa geldiğimle ilgili bir bilgi geldi mesela geçen gün. Bu son yaşamım oldu. Şimdi mesela bak, bundan sonra gidilimde ne oluyor? Benim reenkarne olmama gerek kalmayacak belki. Ne olacak? Ee, ben astral boyuttaki bir veya paralel evrenlerde başka bir formata geçeceğim. Bu dünyaya reenkarne olmayacağım belki. Benim öbür dünyam öyle bir şey olacak. Peki diğerlerinin öbür dünyası nasıl olacak? Diyelim ki on beş yaşamda bulamadı. Ne olacak bu kişiler? Belirsiz. Kuantum belirsizlik. Kuantum olasılıkları ne olacağı belirsiz. Çok adaletsizlik yapmışsa ve dünyaya gelme hakkı bittiyse belki cehenneme dedikleri belki o zaman gidecekti işte o zaman. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani olayları kalıplardan çıkartıp zeka ile, biliş ile bakmak. Tanrı bir zeka değil mi? E, kalıplara göre mi Tanrı yaratıyor her şeyi? Yok. Her şey evrensel zekanın sonucunda oluşuyor mu? Matrix sisteminde. Evrenin bir matrixi var bir de. Hani sistemin de bir matrixi olduğu gibi evrenin de bir matrixi var. Matrix içinde matrix bu. Matrix iki. Bir de bunların içerisindeki matrixler de var. Çok boyutlu bir matrix. üç, dört, beş devam ediyor. Bir uyanış gerekiyor sadece zincirleri kırmak için.